İyi günler, herkese merhabalar. Bugün bir patates salatası yapmak istedim ama bu salatanın bir sosu olacak. Önce patateslerimizi güzelce haşlayıp soyup eşit bir şekilde küp küp doğrayalım. Mor veya kırmızı soğan kullanıyoruz bu salatada. Ay dilimi şeklinde doğradığımız, bir de ortadan kestiğimiz soğanlarımızı ovuyoruz. 3 diş sarımsak kullandım salatada ve ince ince kıyıyorum sarımsakları. Yeşillik olarak dereotu ve maydanoz kullandım. Yıkadım, ince ince doğruyorum. Yeşilliğimizi ve sarımsağımızı patateslerin üzerine alalım. Salatamızın sosu var demiştim. 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı süt ve 2 yemek kaşığı da sirke ekliyoruz. Ve mikserle iyice çırpıyoruz bu karışımı ve biraz koyulaşmasını bekliyoruz. Bozadan biraz daha sıvı oldu benimkisi. Daha koyulaştırmak isterseniz çay bardağının dibinde bir parmak kadar zeytinyağı daha ekleyip iyice çırpmanız gerekiyor. Bu arada söylemeyi unutmuşum ama soğanlarımızı sıcak ve 2-3 yemek kaşığı sirkeli suda bekletiyoruz. Süzdüğümüz ve patateslerin üzerine aldığımız soğanların da üzerine karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Bunun dışında başka baharat tavsiye etmiyorum. Tuzumuzu da ekledik. Sıra sosumuzu eklemeye geldi ve bu koyulaştırdığımız sosu da ekliyoruz. Ben daha fazla yağ eklememek açısından bu koyuluk bana iyi geldi. Yağ da eklemedim. Daha fazla çırpıp koyulaştırmadım. Şimdi bütün baharatların, yeşilliğin, patatesin birbirine karışması için güzelce karıştırıyoruz. İyice karışan salatamızı servis tabağına alabiliriz. Ben tadına tuzuna baktım servis tabağına almadan önce tuz veya baharat gerekir mi diye. Gerçekten çok değişik ve güzel olmuştu. Ben çok beğendim ve severek yedik. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ben patates salatasının içerisine hiçbir zaman domates ve salatalık doğramıyorum. Hem sulandırıyorlar diye hem de çabucak kendileri de ölüyor diye. Turp ve domateslerle süsledim. Bu size kalmış bir şey. Yapacak olanlara afiyet olsun, kolay gelsin.